Gazze'ye yardımları ulaştırmak ve İsrail ablukasını kırmak için oluşturulan Küresel Sumud Filosu'na kırk dörtten fazla ülkeden gönüllüler katıldı. İspanya, İtalya, Yunanistan ve Tunus'tan teknelerin yer aldığı filo otuz bir Ağustos'ta Barcelona'dan hareket etti. Antalya Kudüs Platformu üyeleri Alparslan Arslan, Hakan Şimşek ve İzzettin Yılgın da filoya katılmak üzere Tunus'a gitti. Aktivistler Gazze'ye ulaşamasalar bile bu mücadelenin Filistin için önemli bir dayanışma mesajı olduğunu söyledi.
Biz Gazze'ye ulaşsak da ulaşmasak da kazanacağız. İsrail bizi engellese de engellemese de kaybedecek. Allah'ın izniyle biz kararlıyız. Gazze'ye ulaşacağız.
Hukuksuz olan ambargoyu delmek için uğraşacağız. İnşallah başaracağız bu sefer. Rabbim nasip ederse Gazze'li kardeşlerimize yardımlarımızı götüreceğiz.
otuz bir Ağustos'tan bu yana dört gözle beklediğimiz İspanya'dan gelecek olan gönüllüler hamdolsun bugün Tunus'a eriştiler. Buradaki kucaklaşma gerçekten görülmeye değerdi. Müthiş bir coşku ve duygu seli vardı. Adeta Gazze'deki Filistinli kardeşlerimizle kucaklaşıyormuşçasına büyük bir heyecan yaşadık. Fiziken, ruhen bu yolculuğa hazırız. Tek amacımız var, tek amacımız var. Sivil bir direniş olarak şiddetsiz bir şekilde sadece ambargoyu kırmak, insani bir koridor oluşturmak ve yıllardır vahşice devam eden soykırımı sonlandırmak.